Birlikte Roblox Wacky Wizard oynuyoruz. Bugün sizlere kedi kolyesini nasıl alacağınızı söylüyorum. Şimdi bu videoyu iyi izleyin yani. Hiçbir yerini kaçırmak istemezsiniz çünkü çok önemli bir video bu seferlik yani. Bunu bulmanız biraz zor. Bazı insanlarda var, bazı insanlarda yok. Ben de vallahi bunu şeyden buldum. Bir yerden buldum. YouTube'dan buldum. Şimdi girdim. Burada 23 and 24'e tıklıyorsunuz. Buradaki şeye tıklıyorum. Forexy and Gendle'a tıklıyorsunuz. Burada Roblox'un ne zaman yapıldığını söylüyor. 2004 yılında yapıldı tabii ki Roblox. Mr. için bir şey şeyi kaç tane diyor. Burada bir tane şeyini yapacağız. Burada tabii ki de She's and Land. Yani ortadakini seçiyorsunuz. Burada Mr. Rich'i seçiyorsunuz. Ve buradan size bir kolye veriyor. Alıyorsunuz, ışınlanıp buraya koyuyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Hepinize görüşürüz.